Arkadaşlar merhaba. Fransa'dan gelen bir hastam için penis uzatma ve kalınlaştırma ameliyatı yapacağız. Hasta 55 yaşında. Penis uzunluğu 12 santim olarak ölçtük. Kalınlık olarak 9 santim ölçtük. Ameliyat 1,5 saat sürecek. Birazdan başlıyoruz. Estetik amaçlı bir ameliyat. Adamın sertleşme sorunu yok. Tabi bu ameliyatlar çok gündeme gelmeye başladı. Sosyal medya aracılığıyla da çok insanlar duymaya başladı. Arkadaşlar bu tamamen kozmetik amaçlı bir ameliyat. Nasıl plastik cerrahi, rinoplastiler ya da başka ameliyatlar yapıyorsa erkekler de bunu estetik amaçlı yapıyor. Ve ihtiyacı olan hastalara gereklilik halinde biz bunu uyguluyoruz. Hastama şimdiden geçmiş olsun. Birazdan başlıyoruz. Hastanın ilk aşaması yağ alma aşaması. Onları alıyoruz. Hem suprapubik bölgeden hem de göbekten alınıyor. Şimdi yağları aldık. Arkadaşımız hazırlıyor. Uzatma kısmına geçiyoruz. Bu da 45 dakika falan sürecek. Bunlar hastadan aldığımız, hazırladığımız yağlar iyi kaliteli duruyor. Yaklaşık 60 cc hastaya yağ vereceğiz penis etrafına. Birazdan başlıyoruz. Uzatma kısmı bitti hastanın. Şu an kalınlaşma kısmına geçiyoruz. Ameliyatımız bitti arkadaşlar. 12 santimden 15 santime uzunluk, 3 santim bir uzama elde ettik ekstradan. Kalınlık da 9 santimden 13 santime çıktı. Orada da bir 400 santim bir kazanımımız oldu. Hasta yarın taburcu oluyor. Bir sonraki günde Fransa'ya geri dönecek.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.